üç aylık yaz tatilinin ardından yarın öğrenciler için ilk ders zili çalacak. Açık öğretim öğrencileri dahil on sekiz milyonun üzerinde öğrenci yeni eğitim öğretim yılına başlıyor. Uzun bir aranın ardından okula başlayacak öğrencilerin okula tekrardan uyum sağlayabilmeleri noktasında uzmanlar aileleri uyardı.
Milli Eğitim Bakanlığı yeni eğitim öğretim dönemi için çalışma takvimini yayınladı. Takvime göre Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı her derece ve türdeki eğitim ve öğretim kurumlarında dersler on dokuz Eylül Pazartesi günü başlayacak.
iki bin on altı iki bin on yedi eğitim öğretim yılı için ilk ders zili on dokuz Eylül'de çalacak. Elazığ'da yaklaşık yüz otuz iki bin öğrenci ve sekiz bin öğretmen ders başı yapacak.
Uzun bir aradan sonra tekrar okula başlayan öğrenciler için uzmanlar velileri çocukların okula adaptasyon sağlayabilmesi konusunda uyardı. Okula yeni başlayacaklar, okul değiştirenler ve bir üst sınıfa geçenler için farklı süreçler yaşandığını kaydeden uzmanlar, ailelerin çocuklarını psikolojik olarak okula hazırlamaları gerektiğini belirtiyor. Uzmanlar okul çantasının beraber hazırlanması, çocuğa okulda yaşanacağı sorunlarla ilgili öğretmeninden yardım isteyebileceğinin söylenmesi, okulun ilk günü çocukla birlikte okula gidilmesi gibi çeşitli konularda ailelere tavsiyelerde bulunurken uzmanlar aileleri okulun ilk haftalarında çocuklarından aşırı ders temposu beklememeleri gerektiği noktasında uyardı. Öğrencilerin bir kısmı okula adaptasyon konusunda zorlanacağını düşünürken bir kısmı da okul ortamını, öğretmenlerini ve arkadaşlarını özlediğini belirtti.
Kaçıncı sınıfa geçtin?
Beş.
Beşinci sınıfa geçtin. Peki üç aylık uzun bir tatilin ardından on dokuz Eylül'de tekrardan okula başlayacaksın.
Evet.
Ee, uzun bir aradan sonra tekrar okula uyum sağlamakta zorlanacak mısın?
Ya çalışırsam zorlanmam. Çalışmazsam zorlanırım.
Çalıştın mı peki üç ay boyunca?
Yani biraz çalıştım, çok değil yani. Tatil olduğu için ama yine de çalışırım.
Özledin mi okulu?
Evet.
Okula uyumda zorlanacak mısın?
Yok, zorlanacağımı düşünmüyorum.
Neden?
Çünkü başarılı bir öğrenciyim.
Ee, yaz tatili boyunca ders çalıştın mı?
Evet, çalıştım.
Çalışkan bir öğrenci misin?
Evet. İdare.
Okulu özledin mi?
Çok. Arkadaşlarıma falan.
Öğretmenlerini?
Evet.
Ders çalışmadın mı yaz tatilinde?
Çalıştım da yeni arkadaşlar edinmek falan biraz sıkıntılı.
Hı hı. Yeni öğretmenler?
Evet.
Hayır, zorlanacağımı düşünmüyorum.
Neden?
Çünkü dersime yaz, yaz tatili boyunca çalıştım.
Valla biraz zorlanacağım.
Neden?
Çünkü derslere biraz takılıyorum ben. Çünkü arkadaşlarım beni o tarafa bu tarafa oynattırıyorlar.
Kaçıncı sınıfa gidiyorsun?
Lise bire geçtim.
Lise bire geçtin. Yeni bir okul, yeni arkadaşlar.
Evet.
Başlayacaksın on dokuz Eylül'de okula.
Evet.
Peki uzun bir aranın ardından, e, tekrardan okula uyum sağlamada zorlanacağını düşünüyor musun?
Evet. Çünkü yeni bir okula geçtim. Anadolu'ya geçtim. Gazi Mesleğe gidiyorum.
Yeni gidiyorum, yeni geçtim. Zorlu bir sınavdan geçtim.
Yayınlanan takvime göre iki bin on altı iki bin on yedi eğitim öğretim yılının ilk yarısı yirmi Ocak'ta sona erecek. Sömestr tatilinin sona ermesiyle altı Şubat'ta başlayacak olan ikinci yarının ardından dokuz Haziran'da yaz tatili dönemine girilecek.